Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar, biraz kendimiz video çekiyorduk. Biraz sizin isteklerinizi yapalım yapalım diye düşündük aklımızdan. Ee, siz size geçen videomda söylemiştim zaten. Geçen videomun adı şey Mercedes W iki yüz dört ayna katlama motoru değişim diye bir video. O videoyu izlerseniz zaten görürsünüz. Ee, yorum, bu, bu videonun yorumlarını açık bırakacağım. Ee, sizin yorumlarınızı bekleyeceğim. Size koşu, sanat, resim, aksiyon, futbol, komiklik gibi videolar da çekebiliriz. Sırf iş için olmayabilir. Yabancı dille ilgili videolar da çekebiliriz. Mesela aramızda diyaloglar. Ee, siz yorumlara ne isterseniz yazın. Biz de genel olarak istenilen şeyi videolara çek videolar olarak e, YouTube'a yükleyeceğiz. Short videosu olarak da yükleyebiliriz. Canlı yayın da yapabiliriz arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar sizin yorumlarınızı bekleyeceğim. Eğer istenilen şey çok olursa e, bütün videoları deneyeceğiz. Bütün istediğiniz videoları yapacağız. Merak etmeyin. Ve ayrıca şey e, YouTube'u seven, internette takılan kişilere e, kanalımızı tavsiye edin. Ayrıca arkadaşlar artık videolarımız yirmi otuz dakikalık olacak. E, YouTube'a tavsiye YouTube seven kişilere tavsiye edin videolarımızı. Abone olup like atsınlar. Siz de videolarımıza like atmayı unutmayın. Mutlucakla kalın arkadaşlar.